Çık, ben kardeşimi öpeyim burada.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlarımla böyle bir yere gezmeye geldik. Garaj gibi bir yer. Evet, arkadaşlarımı tanıtayım sizlere. Bu İlke, bu Dilara, bu da Özgecan arkadaşlar. Benim arkadaşlarım. Selam. Selam. Merhaba.
Çevirmeye girdik. Ben böyle yapıyorum. Karşı gösteriyorum. Hiç durmuyorum.
Evet, şimdi gezelim. Bu arada tavşanım da burada.
4-5 tane araba sıraya girmiş hacı. Ben onları solluyorum böyle. Polisler geçerken çarpıyorum böyle.
Çok şirin pembe bir tavşan aldım.
Niye duruyorum? Niye durmuyorum? Niye gidiyorum diye yok.
Çok tatlı. Şimdi buralara bir bakalım. Sen burada dur.
Karşıda falan ben birkaç kere böyle durmaya yakalandım.
İstersen şöyle gel.
Adamla böyle karşı gösteriyor ya, polis böyle yapıyor.
Merhaba, bir şey ister miydiniz? Yok, biz sadece bakacağız. Bakalım şurada toca boca şeyi varmış. Koyacağım bir sepet var mı?
Adam diyecek ki
Hemen bakıp geliyorum.
sen Türk Silahlı Kuvvetleri mensubusun. Lan üstün başın ne öyle maraba gibi. Hani talaş, toz, pislik yani. Hani adam bu dönem yine bakabilir yani. Sıkıntı yani. Hepsi sıkıntı. Ya da diyecek ki lan senin bu marabaların içinde ne işin var? <laughs> Anladın mı? Ondan sonra yok kıl bir polise denk gelirsin abi.
Aa, takıldı.
3000 lira cezası var.
Evet, böyle bir kutumuz var.
Cezayı çantayı yurda götürüyor direkt.
Başka da bir şeyimiz yok. Olur, bu da olur.
Problem yok.
Ben bunu bir koyayım, alırım. Kızlar, siz bir şey beğendiniz mi?
Hangi bölgede yakalandın oranın yurduna götürüyor.
Ay, bu çok tatlıymış.
Sapanca'da yakalandın ya.
Aynen.
Mesela Sapanca yurdu mesela sallıyorum.
Ama bırakıyorum, alamam.
Arıyor. Sapanca yurdunda boş yer var mı? Yok.
Bu da bazı.
Sallıyorum.
Bu ne ya? Böyle bir hayvan mı var?
Kartepe yurdunu arıyor.
<laughs> Bu da çanta alacağım.
Yok İzmit yurdunu arıyor. Hangisi denk gelirse. Direkt seni oraya götürüyor.
Ay!
Abi oraya girdin mi? Bak şimdi. 3000 lira ceza yedin. Bir de yurt parası ödüyorsun.
Uy.
Her kaldığın güne, her yediğin yemeğe.
Bu ne? Kartondan olmasa alacağım ya.
Bendeki şeye bak. Deli cesaret derler ya.
Diğer tarafa gidelim. Tamam. Bakalım bakalım. Oo.
Ya insan psikolojik olarak yıkılıyor ya.
Burada bir tane...
Böyle.
Tövbe tövbe.
Telefona bakıyorlar.
Merhaba. Ya.
Bir vurgun gelse
Kaç kaç buradan.
gitti. Yani
Gel.
oraya sen 3000 para kazanmaya gidiyorsun.
Tamam.
Hep sen şey oluyor.
Oha, çok güzeller.
Ben telefonu kapattım.
Sen dur orada, tamam.
Telefondan yakalamasınlar diye.
Hiç açmadım eve gelene kadar.
Bir şey var kanka.
Eve geldim açtım, baktım
Ay iğrenç.
ama sabah yakalasalardı harbiden ceza götürürlerdi.
Bu neymiş? Bu da değişik yani. Sana bak. Aa, sana da her şey yakışıyor.
Ya
Bana yakışmıyor ya. Bu ne?
zaten
Bak ben bunu alırım. Nerede benim o koyduğum kutu ya?
para kazanıyorsun, harcıyorsun.
İşte burada.
Bilmem ne alıyorsun, gidiyor. Ama o anki anı kalıyor.
Koydum onu. Buna da bir bakıyorum. Her şeye bakıyorum.
Sabahtan akşama kadar Uğur'la Cenk.
Beğendiğim bir şey olursa alacağım <laughs> arkadaşlar. O yüzden bakıyorum.
Biliyor musun?
Alalım bunu da. Güzeller ya.
İşçim oldu, ben onun işçisi oldum. O benim kiracım oldu bir ara.
Bu neymiş? Güzele benziyor.
Uğur'la bir ayrılık. Bak Uğur girmeden eve, Uğur girdi eve.
Kanka sen bir şey beğenmiyor musun? O ne ya? Çıkar şunu.
Evi boyadım, temizledim, çıktım.
Oha. <gasps> Burada ne var kanka?
Neyse.
Bilmem. Aç.
Uğur girse dedim.
Tövbe tövbe.
Gel şuraya tamam mı?
Bu ne?
Sigara istemiyorum dedim. Hani duvarlar bakar.
Merhaba.
Uğur'la beraber boyarız.
Ya kapa şurayı.
O arada Uğur hep yoğun.
Öldü mü ya?
Lan Uğur gel şu evi boyayalım.
Bilmem. Ölmemiş.
Çıktı ya evden. Gel Uğur şu evi boyayalım. Ya sen boyayalım.
Ay.
Yoğun bilmem ne. Lan dedim bari kapıları boya dedim lan.
Burası çok güzel ya.
Tamam dedim evi ben boyayacağım dedim.
Aynen.
Kapıları dedim bari sen boya. Ben Ramazan Uğur Kazım'la buradan gidiyorum abi aşağıya.
Arkadaşlar hadi siz de gelin. Tamam.
Tavan boyuyordum bilmem ne tek başımayım ha. Ev ahır gibi kokuyor.
Geliyoruz.
Bildiğin ev ahır kokuyor. Eve gitmiş sigara yanması.
Oo.
Abi evde sigara içilmez. Ben de o evde sigara içtim bak.
Geldik.
20 sene ben de içtim o evde sigara.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Balkona çıkarım. Ha bu evde sigara ben hala sigara.
Ben bunları aldım da sadece şuraya da bakabiliriz.
Çıkarım balkona yakarım sigara.
Oo, güzelmiş ya. Ha!
Ama hotur hotur.
Koşun koşun. Ne oldu?
Binadan şikayetçiyim. İşte bina sigara kokuyor.
<laughs>
Söyleyin balkonda içsin. Söylüyoruz anlamıyor.
Uy.
Vallahi ben çıkartmadım.
Nasıl bir şey ben yapamadım Allah.
Daire aldılar aşağıda.
Neyse gelin.
Onun oğlunun biri şeyde. Hollanda'da. O oğlu daire aldı.
Oo, burada da kıyafetler varmış ya. Her yerde kıyafet var, bu ne?
Dedim ama
Aa, ben bunu da alacağım.
700 lira mı ne kira veriyordu. Orada olmuş dairenin fiyatları 1000 lira.
Bu.
Ya dedim şunu 900 lira yapalım.
Bunu alayım mı?
Merdiven şeyi vermiyor.
Alayım alayım ya, güzelmiş.
Para falan vermiyor.
Ay, şuna da koyabilirmişim. Bu niye bana bunu vermemiş? Nasıl sığdırayım ben ona?
850 lira veriyor beyefendi.
Sinir oldum.
Yok ya ben kabul etmiyorum bu zahmeti.
Yani bu hep kabul etti. Benim kabul etmem etti.
Nasıl bir sığdırma ya. Diğeri daha güzeldi.
Oğlunu aradım. Hollanda'daki. O da benim arkadaşım.
Kanka hadi. Tamam. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.